Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki yayınladığım kar aktiviteleri videosunda ESP ve TCS'yi nasıl kapattığıma yönelik birçok arkadaşımızdan soru aldım. Öncelikli olarak Renault Fluence araçlarda ve Megane araçlarda ESP elektronik olarak herhangi bir tuş müdahalesiyle kapatılamıyor maalesef. Fakat ESP sistemi ASR yani TCS olarak videolarımda sizlere sürekli bahsettiğim Traction Control anti patinaj sistemi tuş müdahalesiyle devre dışı bırakılabiliyor. Peki ASR yani TCS bizim ne işimize yarar ve ne gibi durumlarda iptal etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. Karlı kışlı günlerde veya çamura battığımız zaman aracımızın tekerleri patinaja kalırsa torku düşürmek için araç gaz kesiyor. İşte bu işi aracımıza yürüten sisteme ASR yani Traction Control sistemi diyoruz arkadaşlar. ESP ise yüksek hızlarda viraja giren aracın rotadan çıkmaması için müdahalelerde bulunan ve savrulmayı önleyen sisteme deniliyor. ESP, viraj hakimiyetini kurmak için dönüşlerde ve yüksek hızlarda dört teker üzerinde bulunan ABS bloklarına ayrı ayrı müdahale ederek, kontrol ederek aracı tek bir çizgide tutmaya çalışıyor kısacası. Şimdi biraz ışığa ihtiyaç duymam münasebetiyle aracı çalıştırmış bulundum. Şöyle aydınlatmamızı da açalım. Şimdi ASR ve TCS butonumuz şuradaki görmüş olduğunuz panelde yer alan TCS off butonu var. Şöyle hatta kapımızı da açalım. Daha iyi görünür diye umuyorum. Şuradaki TCS off butonuna birkaç saniye üzerine basılı tutarak devre dışı bırakabiliyor ya da aktif edebiliyorsunuz. Hatta şöyle de göstereyim size. O butona ben birkaç saniye bastığım zaman şurada görmüş olduğunuz antipatinaj devre dışı diyor. Antipatinaj devrede diyor. Fakat 40 km sürat üzerine çıktığımız an devre dışı bıraktığımız traction kontrol sistemi yani antipatinaj sistemi otomatikman tekrardan kendini devreye alıyor. Umarım gerekli cevabı sizlere verebilmişimdir. Eğer merak ettiğiniz buna benzer sorularınız varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.